Rus ordusu Türk sınırına yığılıyor. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Rus ordusunun Nusaybin'in karşısında Fırat Nehri'nin doğusunda yer alan Kamışlı Havaalanı'na Pantsir S-1 kısa ve orta menzilli hava savunma sistemi yerleştirdiği ortaya çıktı. Rus ordusu Suriye'nin kuzeyinde PKK-YPG işgalindeki Kamışlı'da havaalanında savunma sistemi kurarken Tel Rıfat çevresinde havadan keşif yapıyor. Türkiye sınırına 18 kilometre uzaklıktaki Tel Rıfat'la Mardin'in Nusaybin ilçesinin karşısındaki Suriye topraklarında yer alan Kamışlı ilçesindeki kaynaklardan alınan bilgilere göre Rus askeri unsurları bölgedeki kontrollerini pekiştirmeye çalışıyor. Hafta başından bu yana Rus askeri helikopterleri PKK-YPG işgalindeki Tel Rıfat üzerinde birkaç gün aralıklarla keşif uçuşları yapıyor. Rus güçleri İran destekli terörist grupların Tel Rıfat sahasında etkisini arttırmasını da engellemeye çalışıyor. Rus yetkililer 30 Mayıs'ta rejim yetkilileri ve PKK-YPG elebaşlarıyla yaptıkları toplantıya katılmak isteyen İranlılara izin vermedi. Bunun üzerine aynı gün Tel Rıfat sahasına buranın güneybatısında rejim kontrolünde bulunan Nubul Zehra bölgesinden Grad füze rampalarıyla girmek isteyen İran destekli terörist gruplara Rus askerleri mani oldu. 31 Mayıs'ta İran destekli güçler Minnak Havaalanı'nın bulunduğu bölgeye girmek isteyince Rus güçleri söz konusu grupların sahaya girmesini izin verilmemesi için terör örgütü ve rejimi uyardı. Rus askeri unsurları olağan şartlarda Tel Rıfat merkezinin 3 kilometre batısında Faysal Değirmeni olarak bilinen mevkide konuşlu. Buradaki Rus asker sayısında yakın zamanda bir değişim olmadı. Haseke ilinde büyük bölümü PKK-YPG işgalinde olan Kamışlı ilçesinde rejimin hakimiyetindeki havaalanında az sayıda Rus askeri birliği konuşlu. Dün alana askeri kargo uçağıyla sevkiyat yapan Rus ordusu buraya kısa ve orta menzilli hava savunma sistemi Pantsir S-1 yerleştirdi. Diğer taraftan Rus ordusunun Ayn İsa, Tel Temir, Münbiç, Aynül Arap, Menbiç ve Kamışlı'daki asker sayılarında da onlarca şekilde nitelenebilecek artışlar gözleniyor. Suriye'nin batısındaki Lazkiye ilinde Hmeymis hava üssü bulunan Rusya'nın Tartus ilinde ise deniz üssü mevcut.